Kanayan yarası onlar. Gerçekten ve o yaraya kimse pansuman yapmıyor. Emekli gören, duyan var mı diye soruyoruz ama hala çıkmadı.
Açlık sınırı yirmi beş bin T L'ye yükselmiş durumda. Aldığımız emekli maaşları ise hazine yardımı ile birlikte on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'dir. İktidara diyoruz ki emekliye ya derhal geçim hakkı ya da derhal seçim hakkı diyoruz.
Açlık sınırının neredeyse yarısı kadar maaşlarıyla yaşam mücadelesi veren emekli erken seçim diyerek çıktı meydana. En düşük emekli maaşının en az asgari ücret seviyesine yükselmesini istediler.
En küçüğü altmış beş yaşın üzerinde. İçerisinde seksen seksen beş yaşında da arkadaşlarımız var. Yürümesine müsaade edilmedi ve tablo hoş bir tablo değildi. Gözaltıyla sonuçlandı.
Alan, hak sahibi olan on yedi milyon emekleriz.
Emekliler haklarını aramak için Ankara'ya yürümek istemiş, gözaltına alınmışlardı. Bugün yine aynı meydandalar, yine hakları için seslerini duyurmaya çalışıyorlar.
Teşviklerimiz, yani bugünkü iktidar eliyle
Biz kimseden sadaka istemiyoruz. Yönetemiyorsanız bırakın yönetenler gelsin diyoruz.
Niye burada olduğumuz dişlerimden belli işte yani.
Diş var mı?
Yok ki. Yani yaptıracak güç de yok. Şimdi ben emekliyim.
Dişe ne kadar istiyorlar?
Onların istediğine bakarsan iki yüzü geçiyor.
Sizin cebinize bir yılda giriyor mu o kadar?
Hayır, kazanmıyor ki. on ayda ne yapar? Ee, on beş bin lira olsa yüz elli bin lira yapar. Bir sene aç duracaksın, hiçbir şey yapmayacaksın, diş yaptıracaksın.
Osman Türk de geçinemeyen emeklilerden, üst dişlerinin neredeyse hiçbiri yok. Diş yaptırmak istiyor ama bir yıllık maaşı bile yetmiyor istenen ücrete. Oysa yeni emekli olduğunda asgari ücretten çok daha yüksekti maaşı. Dişleri gibi her geçen sene maaşı da eksildi. Asgari ücretin altına düştü.
iki yüz yirmi altı liraydı iki bin üçte asgari ücret. Ben beş yüz yetmiş lira alıyordum, iki buçuk kat.
on dört bin dört yüz altmış dokuz liralık en düşük emekli aylığıyla beş kişiyi geçindirmeye çalışan da var. Yıllarca devlete hizmet etmiş emekli memurlarda. Kök maaşı düşük olanlar Temmuz'da enflasyon farkında hissetmeyecek üstelik. Ne kadar kök maaşınız?
dokuz bin dokuz yüz.
Size o zaman Temmuz'da zam yok.
Temmuz'da zam yok.
Maaşınızla kaç kişi geçiniyor?
Kızım var, e, torunlarım var, karı koca.
Kamu kurumunda memur olarak emekli oldum. otuz yıl artı bir buçuk yıl daha karşılığında bugün aldığım asgari ücretin altında bir maaş.
İstanbul Kartal'dan ses yükselten emekliler hükümetten bir an önce çözüm bekliyor. Yıllarca çalışıp ödedikleri primlerin karşılığını emekli aylığı olarak ceplerinde görebilmek istiyorlar.
Emekliyi sırtlarında bir kambur olarak gören bir iktidar olduklarını yaşayarak ve her geçen gün yoksullaşarak tanık oluyoruz.
Saraya bol kepçe, emekliye yok bütçe.